Masum 307. Bölüm, Pari babasına bu evde hararet edildiğini, kendisi de hakarete maruz kaldığı için artık ailenin geri kalanına hizmet etmeyeceğini söyler. Gopi Pari'nin yanlış düşündüğünü, Vigar'ı mutlu etmek için ailesiyle iyi ilişkiler kurması gerektiğini sözlerine ekler. Urmila tatile çıkmak için hazırlanır. Kokila ile aralarında nereye gideceği melesi olduğu için Urmila yurt dışı gezisi planlarken, Ahem Urmila'nın nereye gideceğini şimdiden planlamış ve yakın bir yer tercih etmişti. Urmila bunu duyunca sinirlenir. Masum 307. Bölüm özeti başlıyor. Gopi yine bir önceki bölümde olduğu gibi Paridhi hakkında düşündüklerinin doğru olduğunu Kokila'ya söylerken, onun hala Vigar'ın resmi nikahlı eşi olduğunu da unutmamalarını ister. Kokila kendisine karşı saygısız davranıldığını dile getirir. Gopi de Kokila'ya Pari'nin babasına karşı tavırlarından Pari'nin etkilendiğini, her kız babasını korumak böylesi bir tepki verebileceğini söyler. Ahem oraya gelir ve Gopi'nin annesinin kararına karşı çıkmasını duymaktan rahatsız olur ve onu azarlar. Gopi Vigar'ın mutluluğu için karşı çıktığını söylerken, Ahem annesine karşı Gopi'nin eski saygısını kaybettiğini dile getirir. Paridhi Radha'ya tokat atar. Kokila hala Paridhi'yi ve babasını kovmaya çalışırken Vigar gelir. Herkes durumu Vigar'a belli etmemek için elinde geleni yapar. Vigar dışarıya kadar bağırma sesleri geldiğini, nedenin ne olduğunu sorar. Kokila da Pari'nin yemek yaparken hata yaptığı yalanını söyleyip, olayı geçiştirmeye çalışır. Vigar, Pari bir daha yaparsan bu evden giderim, der. Pari gerçeği Vigar'ın bilmesi halinde kendisini evde değil, sokaktan bile atacağını fark eder. Bu konuşmalar sırasında Radha gelir. İki karısı olduğunu birinin hata yapması halinde, neden evi terk ettiğini alaycı bir şekilde sorar. Pari hemen Radha'ya cevap verir. Radha ise Pari'ye Vigar'ın onu hiç sevmediğini söyleyince, Pari Radha'ya tokat atar. Radha, Pari'nin ona tokat attığını ve Urmila'nın kendisi tarafından öldürülmemiş olmasını çok istediğini, o zaman Pari'yi geri tokatlayacağını düşünüyor. Bu sırada Urmila dediğini yaptırır ve istediği yere gitmek için Ahem'i ikna eder. Uçağına yetişmek üzere havaalanına gelir. Uçağın 2 saat rötar yapacağını öğrenin. Hemen aklına bir fikir gelir. Gopi, Vigar'dan çocukları için Pari'yi kabul etmesi gerektiğini söyler. Vigar da Pari'yi sevmediği halde bunu nasıl yapacağını dile getirir. Masum 307. Bölüm Özeti. Urmila 2 saatlik süre içinde kimseye haber vermeden Tolu ve Molu'yu gizlice görmeye gider. Tabi Radha'nın onu görmesini engellemek için çarşaf giyer. Çocuklar yolda çarşaflı bir kadını görünce korksa da Urmila olduğunu anlayınca onu Radha'nın görmemesi gerektiğini hatırlatır. Urmi çocuklara birçok oyuncak getirdiğini, uzaklara gitmeden son defa görmek istediğini dile getirir.
Radha çocukların çarşaflı bir bayanla konuştuğunu görünce yanlarına gider. Urmila koşarak arabaya biner. Radha çocuklara kiminle konuştuğunu sorar. Lakin çocuklar cevap vermez. Radha kaçarak taksiye binen çarşaflı kadını daha yakından bakmaya gider. Urmila taksi şoförüyle para konusunda tartıştığını gören Radha şok olur. Urmila başka bir taksiye biner. Radha da oradaki çocukların birinin bisikletini çalıp Urmila'yı havaalanına kadar takip eder. Radha eve gelir. İlk iş Kokila'yı sinir etmekle başlar. Daha sonra Vigar'ın odasına gidip başını omzuna koyar. Vigar sinirden deliye döner. Pari polisi arayacaklarını söylerken, Radha istediği kişiyi aramasını ister. Vigar ise her ikisini de odasından kovar. Pari mandire gelip dua ediyor gibi yapıp, ailenin gözüne girmeyi düşünür. Radha Pari'nin planını bozmak için zemine yağ döküp yakar. Yangın kısa sürede söndürülür. Kokila Pari'nin yağ döktüğünü düşünüp ona hakaret eder. Hiç değişmediğini ve asla değişmeyeceğini dile getirirken, Paridhi ise asla hata yapmadığını, Kokila'nın kendisi hakkında ithamlarından bıktığını söyler. Vigar iki kadının arasında kalmaktan dolayı rahatsız olur. Zira her ikisini de sevmediği için evden birkaç günlüğüne uzaklaşmak için valizini toplayıp kapıya yönelir. Tüm aile Vigar'ın kalmasını ister. Kokila Pari'nin evden gitmesi, olayı çözeceğini söylerken Gopi Pari'ye destek çıkar. Pari'yi de Vigar'ın yanında gitmesini sağlar. Sözleriyle Gopi ile arasındaki ilişkinin bozulduğunu söyler. Gopi ise aileyi bir arada tutmak için yaptığını söyleyip ağlar. 23 Ocak 2021 Cumartesi günü TV ekranlarına gelmesini beklediğimiz Masum 23 Ocak 2021 özeti vermeye devam diyoruz. Kokila Gopi ile olan ilişkisini bitirdiğini açıklar. Ahem de Vigar'ın bir daha eve dönmeme ihtimalini dile getirince Gopi çok üzülür. Ahem ayrıca annesinin tarafını tutar. Gopi Hetal'den yardım ister. Hetal de Kokila'nın inadını hatırlatıp, Vigar eve yeniden adım attığında Kokila'nın onu affedeceğini söyler. Vidya ve Meera kaçırılır. Birkaç dakika sonra çocuklar okuldan gelir. Ancak Vidya ve Meera yoktur. Gopi Vidya ve Mira'nın nerede olduğunu sormak için okul müdürünü arar. Müdür iki bayanın Vidya ile Meera'yı okuldan aldığını söyler. Gopi hemen durumu Ahem'e söyler. Ahem hemen polisi arayacağını söyler. Radha hiç polisi aramayın. Onları ben kaçırdım, sözleri Modi konağında buz gibi etki yapar. Herkes gözlerini belertip çocukları nasıl kaçırmaya cüret ettiklerini sorar. Radha çocuğunun babası Vigar'ı Pari ile birlikte gönderdikleri için bu planı yaptığını, Vigar'ın eve geri gelmesi halinde çocukları bırakacağını söyler. Ahem ve diğerleri polisi arayıp Urmila'nın ölümünü açıklayacağını söyler. Radha kendisinden o kadar emin bir şekilde odasına götürür. Odanın kapısının açtıklarında Urmila'nın elleri kolları bağlı durduğunu görünce şok olurlar.
Radha şakasının olmadığını, sadece Vigar'ı istediğini söyler. Ahem çocuklarını kaçırdığı için Radha'yı tutuklattırmakla tehdit edince, Radha sahte ölüm olayını tertipleyip kendisine işkence edildiğini polise söyleyeceğini, polis de tüm Modileri tutuklayacağını söylemesi Ahem'in elini kolunu bağlar. Devamı Masum 308. bölüm özeti içerisinde bulabilirsiniz. Şimdilik Masum 307. bölüm özeti burada son buldu.